Bakın bu güzelliklere. Evet Çetin babam. Günaydın, günaydın abilerim benim. Ali babam.
Selami babam günaydın.
Çetin babam. Harun babam. Evet, toplam 13 kişi. Uçhisar'dan, kutsal beldeden başladık. Evet. Güneş de doğdu bakın. Güneşin sağ tarafında, size göre sol tarafında. Evet. Erciyes Dağı, Kapadokya'nın oluşumunda büyük, büyük katkıları olan sönmüş volkan Erciyes Dağı. Evet. Bugün balonlar tamamen kapladı gökyüzünü.
Kapadokya'da peri bacalarının oluşumu sadece Erciyes Dağı'nın volkanlarıyla değil.
Evet. Evet.
Aksaray'da Hasan Dağı var.
Evet.
Niğde tarafında Melendiz Dağı var. Bunların lavları bu havzada birleşiyor. Fakat hepsinin yoğunlukları aynı olmadığı için katman oluşturuyorlar.
Evet.
Biri daha yumuşak, biri daha kükürtlü, biri daha sert.
Evet.
Böyle katman katman oluşuyor. Rüzgarın, yağmurların, hava şartlarının etkisiyle de bunlar aşındıkça işte sert tabaka yukarıda kalıyor, aşağısı eriyor falan derken bu şekilde peri bacaları oluşuyor.
Evet. Evet.
Bu aşağıda gördüğümüz Aşk Vadisi denilen vadideki oluşumlar, bu kayaların oluşumları, ondan sonra Uçhisar Kalesi'nin oluşumu buralarda bu şekilde oluyor.
Evet. Evet. Bugün de bütün balonlar, bölgedeki bütün balonlar sanki havalanmışlar. Evet. Bakın dostlar, karşıda balonlar kümesi, halen kalkacak olanlar da var. Evet. Gökyüzünde sanki asılı gibi durarak dans ediyorlar. Kalın sağlıcakla dostlar. Tanıdık tanımadık hepinizi davet ediyoruz.